Shake your booty on the floor, baby.
İşletmeler bence biraz daha makul davranmışlar. Doğrusu da bu. Güzel.
Ben emekli olduğum için idareli davranıyorum.
Bodrum'a da gittik beraber, İstanbul'da da yaşadık. Sorun şehirlerde değil.
Evet değerli izleyenler, bugün Bodrum'dayız. Bayramın 3. günündeyiz. Tatil için Bodrum'u tercih eden vatandaşlara Bodrum'u nasıl buldunuz, fiyatları konusunda ne düşünüyorsunuz diye soracağız. Bakalım nasıl cevaplar almışız.
Güzel. Biraz daha sakin. Önceki yıllara göre daha kalabalık olurdu. Öyle ama güzel. Bence bu yıl daha makulleşmiş.
Genelde çünkü pahalı olarak biliniyor Bodrum, ateş pahası olarak biliniyor.
İşletmeler bence biraz daha makul davranmışlar. Doğrusu da bu. Güzel.
Ya Bodrum her zamanki gibi aurasıyla her zamanki gibi güzel. Bu sene fiyatlar geçen seneye göre biraz daha makul. Esnaf arkadaşlarımız biraz daha herhalde işi ciddiyete almışlar. Biraz daha yerli turistlere önem veriyorlar zannedersem bu sene. Memnunuz.
Devamlı buraya geliyoruz yani. Evet. Daha güzel yani Fethiye'ye de uğradık yani ama burası daha tercih ettiğimiz yerlerden birisi. Yerlere nazaran ben çok geziyorum ama oralardan daha ucuz yani. Pahalı diyorlar ama dedikleri gibi değil. Yani şeyi kullanabilirsen, şartları kullanabilirsen ucuz yani, bana göre ucuz.
Seviyorum. Yıllardır Bodrum'dayım ve çok seviyorum. Şikayetçi değilim. Kalabalık olmasa <laughs> dönemeyiz.
Bodrum bu sene biraz daha böyle yani kalabalık değil gibi ama yani güzel, her sene olduğu gibi güzel. Fiyatlar konusunda yani gördüğünüz gibi biz de belediyenin tesislerini tercih ettik. Yani fiyat burada uygun diğer yerlere göre. Öyle bu tercihimizi buradan yana kullandık.
Burada yaşıyorum. Bodrum'u seviyorum. Bir yere de gitmek istemiyorum. <laughs> Aa, seviyorum.
Seviyorsunuz Bodrum'u.
Ben emekli olduğum için idareli davranıyorum. Çünkü fazla şey yapamam. Aldığım maaş ancak bana yetiyor. Buralar var. Bazı ucuz yerler var ama pek de ucuz değil yani. Normal yani. Ama normal yani. Pek
Ben şimdi her sene geliyorum buraya zaten. Ben bu arada tatile gelmiyorum, ben çalışıyorum. <laughs> Aynen. Her sene ben Bodrum'dayım. Güzel Bodrum ya. Bodrum başka bir havası var. Seviyorum Bodrum'u. Ama fiyatlar geçen seneye göre biraz daha iyi gibi sanırım. Yani geçen sene bayağı bir şişirdiler piyasayı. Ha, bu sene güzel gibi. Uygun uygun. Hani tabii belirli yerler uygun. Tekrardan böyle Yalıkavak'ta, Marina'da bir kahve içerseniz <laughs> yani problem olabilir.
Balık. Aslında bu gemi geldi. Bayramda bu gelmese iyiydi. Ancak burası bize yetiyor. Ama güzel. Bir de öyle pahalı diye adını çıkarmasınlar. Bak uygun yerleri de var. Biz burada güzel geçiniyoruz kaç senedir. Ama şey yapmak isteyen, görünmek isteyen, şey yapan gitsin Yalıkavak'a. Orada da etiketlensinler diye yapıyorlar. Aynen aynen öyle bir şey yok. Var öyle yerleri de var. Ona göre de onlar da oraya gitsinler yavrucuğum. Yani hiçbir şey yok. Bizim için burası güzel. Bak bir kere kediler, köpekler dünyanın hangi yerinde böyle rahatlar. Bütün şu dükkanların içini aç, lüks butiklere kadar O Midtown'a kadar köpekler hep içerilerde klimaların altında yatırıyorlar. Daha böyle yeri nereden bulalım yavrum? Vallahi bizim memleketimiz güzel.